Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aydın Hoca. Bugünkü sorumuz denklem kurmadan bir soru. Hemen soruya bakalım. Aşağıda bir kafeteryada iki farklı masada oturan müşterilerin içtikleri içecekler ve bu içecekler için ödedikleri ücreti gösteren makbuzlar verilmiştir diyor. dört tane çay, iki tane kahvenin toplamı gördüğünüz üzere otuz iki lira. Diğer fişe bakalım. Makbuza bakalım. altı tane çay ile bir tane kahve içmişler. Sonucu kaç? otuz lira. Buna göre bu kafeteryada bir çay ve bir kahvenin toplam ücreti kaç lira diyor. Hemen bir denklem kuralım. Çaya ne diyelim? X diyelim. Kahveye ne diyelim? Y diyelim. dört tane içildiği için dört çarpı x'ten dört x yazmam lazım. dört x artı diyorum. Aynı şekilde kahveden iki tane içildiği için iki y diyorum. dört x artı iki. Bunların toplamı kaça eşitmiş? otuz iki T L. Şu gördüğünüz ifade. Aynısını diğer makbuz için de uygulayalım. altı tane çay. Çay neydi? X'ti. O zaman altı çarpı x'ten altı x olur burası. Artı diyorum. Bir tane kahve ver. Kahveyi y ile çarparsak bir çarpı y'den y yapar. Eşittir kaça toplamları? otuza. Peki biz buradan ilk önce x ve y'den bir tanesini bulmamız lazım. Hemen birincisini bulalım. Nasıl bulacağız peki? Yok etme metodunu kullanacağız. Yok etme metodunu kullanırken e, bilinmeyenlerden bir tanesini yok etmemiz lazım. Hemen hangisini yok edelim? Y'leri yok edelim. Çünkü birisi iki, birisi y. Şuraya eksi iki ile çarparsam iki y'ler birbirini götürür. Eksi iki artı iki birbirini götürmüş oldu. Burada ne kaldı? dört x kaldı. Eksi iki ile çarptım. Eksi on iki x artı dört x'ten kaç yapar burası? Eksi sekiz tane x kalır. Doğru mudur? Devam edelim. Peki burası otuz iki idi. Burayı eksi iki ile çarptığım zaman eksi altmış artı otuz ikiden kaç yapar arkadaşlar? Eksi yirmi sekiz yapar. Doğru mudur? Topladığım zaman altmış yapacaktır. X'i bulabilmek için her tarafı eksi sekize bölüyorum. O zaman x eşittir. Eksi yirmi sekiz bölü eksi sekiz yapacaktır. Eksiler birbirini götürür zaten. Her tarafı dörde bölebilirim. dörde böldüğüm zaman yedi kalır. dörde böldüğüm zaman iki kalır. Demek ki x dediğim şey neydi? Çay. Çayın tanesi yedi virgül yedi bölü iki T L'ymiş. Tamam, bunu yerine bırakarak neyi bulacağız şimdi? Kahvenin ücretini bulacağız arkadaşlar. Hemen gelip şu ifadede yerine bırakıyorum. İstediğiniz yerde bırakabilirsiniz. Sonucumuz hiç değişmeyecektir. dört x diyor. X'imiz kaçtı? yedi bölü iki. O zaman dört çarpı yedi bölü iki diyorum. Artı ikiye. Eşittir kaça arkadaşlar? otuz iki ifadesi. Peki dört, ikiye böldüm iki kaldı. ikiye böldüm gitti. iki çarpı yedi on dört. on dördü diğer tarafa atarsam ikiye kaça eşit olmuş olur? on sekiz ifadesine eşit olmuş olur. Peki bundan sonra yapacağım işlem nedir? Her tarafı ikiye bölmek. Her tarafı ikiye böldüğüm zaman y buradan kaç olur? dokuz. Peki x'imiz y kahve sayısıydı gördüğünüz üzere. X sayısı ise çay sayısıydı. İkisinin toplamı soruyor. Bunlar zaten birer adet. X artı y dediğim şey bir çay ile bir kahvenin ücretiydi. X'imiz neydi? Çay. Çayın ücreti yedi bölü iki artı diyorum. Y kahvenin ücreti o da dokuz T L'ydi. X toplamı iki çarpı dokuz on sekiz. yedi daha kaç yapar?
yirmi. Bak iki çarpı dokuz on sekiz, yedi daha yirmi beş yapar. Bölü iki. yirmi beşi ikiye bölerseniz on iki virgül beş yapacaktır. Cevabımız C, C H şıkkı. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.